Ben de en başta onun gibi televizyonda bunu söyleseydim hani Barış bak ben de seni çağıracağım, konuşacağız, gelsene konuşalım falan deseydim belki olaylar bu raddeye gelmezdi.
Aynen.
O konuda da ben haksızım. Ama ben onun dışında Şura'ya bir yanlış yaptığımı düşünmüyorum. Yani herkes her şeyi biliyordu zaten. Onu geçtim. Şu anda da Barış'a güveniyor musunuz diye sorarsanız hayır. Şura'ya ayıp edildi mi? Evet. Ama o da benimle artık eskisi kadar samimi olmak istemezse, ya ben Barış'la konuşsam ya da konuşmasam bile kendi tercihi, ben yine onu sevmeye devam edeceğim. Bir kere arkadaş oldum onunla, sevdim. Ona kötülük yapmam. Ama kendi tercihi yani konuşmak istemezse bir şey diyemem ama benim içim rahat o konuda yani. Ben kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum.
Kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum dediği noktada şöyle bir şey var. Şurayla en çok tartışan kişi evde bendim. Ve Barış meselesinde orada Şura zor durumda kaldığında ben oradan Şura'ya evet hani bu konuda haklısın arkandayım derken Beliz bizim bu pozisyonda aramızda oturuyordu. O sırada arkadaşı olarak görüyorsa en azından tek bir kelime ya da cümle söylemesi gerekiyordu diye düşünüyorum.
Öykü Hanım ya bundan başka diyen yok. Ben daha şuradayım. Yanımda dedikodumu yapıyor ya. Bak gerçekten sinirlenmeyeyim diyorum, böyle yapıyor. Gördün değil mi Belis'in gerçek yüzünü? Gördün değil mi diyor.
Suratına söylemişle aynı şey oluyor. Arkandan söylemiş olmuyor.
Ama bunu Sen orada gülümsediğin için söyledi.
olmuyor yani.
Evet, ben galadayken bana güldün.
Ama Öykü Hanım bunu da açıklayabilir miyim?
Bana doğru dönüp kahkaha attın.
Bunu da söyleyebilir miyim?
Yani ne yapacaktım? Gülecek miydim seninle?
Ben bir noktada gülme krizine girdim. Tutamadım kendimi.
Girmeseydin o zaman.
Evet, Şura ayaktayken oldu muhabbet.
Şura'yla alakası yoktu ama söyleyebilir miyim?
Bu arada herkes bir aydınlansın.
Şimdi Selçuk'la Şura yan yana duruyorlar ya, aradan 5 dakika geçmiş. O konuşmasını yapmış. Sıra Selçuk'a geldi. Zaten olaylar benim üzerimden dönüyor. Sıcak basmış. Selçuk da o an siz dediniz ki hani ne düşünüyorsun bu konu hakkında gitmen konusunda. O da dedi ki ya adım yaşlı diye çıktı falan derken bana orada bir gülme geldi. Gerçekten hani bilerek yapmadım bunu. Ben de arkamı döndüm. Ona doğru güldüm. Tutamadım kendimi kamera çekmesin diye. Oradan evet bu olmamalıydı ama boş bulundum, güldüm ama asla onunla yemin ederim alakası yoktu yani.
Şurayı destekleyecek en azından tek bir kelime söyleyebilirim.
Yanımda otururken dedim sen gitmeyeceksin, rahat ol dedim, bilmem. Ya ne bekliyor? Ya ne demeliyim?
Artık şey dedi yani, isterseniz Barış'ın ismini bile yazarım dedi.
Barış'ı bile yazayım dedim. Ne yapabilirim Öykü Hanım ya?
Ne desin?
Ya ben zaten geçen gün de hep beraber, galiba ilk gün müydü? Hep beraber oturup yine burada konuştuğumuzda, şurada otururken bir arkadaşımın bu şekilde davranmasına hoş karşılamayacağımı söylemiştim. Benim düşüncem bu yönde. Katılırsınız, katılmazsınız ama benim için hoş değildi.
Yani
senin de arkadaşlıklarını göreceğiz yakında.
İşte burada biraz
Ay gör de örnek al lütfen.
Ya konu Selçuk da olsa başkası da olsa o an gülme olarak orada potadayım ve gülüyorsun.
ya ama ben siz değilim arkadaşlar. Belki de gülebilirim ya. Yani bu
Hani konu başkası olması değil yani. Konu orada herkes üzgün bir haldeyken ben orada
ama sevindim mi demek oluyor sen oraya çıktın diye yani. O olsun ya.
Bu arada Selçuk burada olsaydı
böyle algılanıyor, böyle
Gülüyorum ben
bu sefer de Selçuk'a ayıp ettiğini
görülüyor.
Niye bu kadar algıya takılıyorsunuz?
konuşuyor olacaktık.
Kendinizi tanımıyor musunuz ya siz?
Ya bu arada şunu anlayabiliyorum. Mutlu olmuş olabilir. O an duygu karmaşası yaşıyor olabilir. Bir yandan arkadaşı, diğer yandan hoşlandığı kişi. Hani öyle bir durum yaşanmış olabilir. Bunu algılayabiliyorum. Sadece diyorum ki en azından tek kelime Şura'yı savunacak herhangi bir şey söyleseydi diyorum.
İyi misin Şura?
Tek kelime, o kadar.
Ve ben sinirli halini gördüm Beliz'in, öyle
Başka hiçbir şey demiyorum.
Sen niye ağlıyorsun
değildi.
Ağlıyor.
şimdi? Ağlayacak ne var şimdi burada? Şu an gerçekten bir sorar mısın kendine neye ağlıyorsun Şura? Konu ne?
Konuşmak istemiyorum.
Kendimi niye bu pozisyona soktum mu diyorsun? Hı?
Ben çok üstüne gidildiğini düşünüyorum açıkçası.
Üstüne nereye gidiliyor? Kim? Herkes konuş, herkes hakkında konuşuluyor.
Yok hayır, yani konu çok uzadı bence.
Hangi konuda?
Benim artık kafam karıştı.
Hem barış konusu hem savaş konusu. Sürekli bir algı, sürekli o onu yaptı. Aslında o ona aşk yaşaması gerekiyordu. Sen şunu yaptın, bunu yaptın. Yani ben dün potadaydım. Garip bir şey yani. Hani güvenmek istediğim insanın bir anda bu şekilde beni bu konuma sokması.
Kimle kim aşk yaşaması gerekiyordu? Tabii ki zor, kolay değil o. Yani işte güvenmek istediğin insanın seni yarı yolda bırakması sıkıntı.
Aranızdaki bir muhabbet aslında baktığım zaman daha çok.
Genele vuruyorsun bence. Gerek yok bu kadar genele vurma.
Halledilebilir yani.
Hani siz ikiniz konuşsanız daha çok hallolacak gibi sanki bizden başka.
Bence evet, bir ikisi konuşsa baş başa.
Evet, bir konuşup onların çözmesi lazım.
Barış'ın bir an önce olayları çözmesi gerekiyor sanki.
Çözeceğim hepsini, sıkıntı yok bende. Ben rahatım işte oyun kanında.
Yani konuşmaları, gereken konuşmaları ya da evin genelin beklediği konuşmaları yapman gerekiyor herhalde.
Problem yok.
Zaten Beliz'le hiç konuşmadınız.
Noktayı koy balım artık sen de.
Koyacağım.
Peki.